Düz olana mı iniyorsun?
Evet.
Tamam, in bakalım.
Ha, ben de güzel.
Turuncu mu mavi mi?
İki, bir, turuncu.
Tamam, hadi ben burada bekliyorum.
Yana mavi.
Mavi mi? Tamam, maviye geliyorum o zaman. Arabalarını getirdin mi?
Aa, köpek düştü.
Düştü mü? Ben alırım.
Sen şimdi ay.
Nerede köpek?
Yere düştü.
Bakalım bakalım köpek neredesin? Köpekçik. Hangi yere düştü? Ha, buldum. Köpeği buldum. Al bakalım. Al bakalım köpekçi. <laughs> Hazır mısın?
Bir.
Oo, kumandayı niye attın? Kumanda kayamaz ki.
Kay. Kaya.
Penguen de kayamaz. Oo, kaydılar.
Şimdi yaşasın.
Yarış arabası mı? Bekle, bekle.
Hikaye.
Ne yapıyorsun şimdi? Hangilerini yarıştırıyorsun bakalım?
İkisini de.
Evet, bakalım hangisi hızlı gidecek? Ama ben 3 dememiştim ki. Bir de öyle fırlatmasan keşke. Hadi bakalım sıra hangilerinde? Koy bakalım.
Ye. Bundayı.
Ben 3 deyince.
Da.
Şöyle bir bakayım hangisi? Şu iki elinle ayrı ayrı tut böyle. Böyle böyle 1, 2, 3 yap, tamam mı? 1, 2, 3. Woo! Evet, şimdi sırada hangileri var? Pembeyle ne var? Yeşil mi?
Kay. Kırmızı ya yeşil.
Kırmızıyla yeşil. Woo!
İkisi de hızlı. Şimdi üç.
Oo, fırlat bakalım. Woo!
İkisi de hızlı.
İkisi de hızlı. Şimdi sırada hangileri var?
Mavi ile yeşil.
Mavi ile yeşil. Oo, yeşil kazandı. Şimdi sırada ne var?
İki yaş arabası.
İki yarış arabası. Oo. Ya hangisi kazandı ben anlayamadım.
Hangisi kadar?
İkisi de ters dönmüş.
Bir tanesi pembe var. Öbürü pembe.
O zaman o da tek insin. Tek insin bakalım.
Ama arkadaşı yok ya.
Arkadaşı mı yok? Ben ona bir tane arkadaş vereyim o zaman. Hadi bu yarış arabasıyla. Al bakalım.
İşte arkadaş.
1, 2, 3. Oo, pembe araba indi önce. Şimdi sıra sende, kay bakalım.
1, 2, 3.
Ön arabalardan daha hızlı.
Şimdi topla bakalım arabalarını. Al.
Sen bana yardım et ilk önce.
Edeyim mi? Tamam, ben de edeyim sana.
Sen de arkasını gel.
Pembe araba.
Sen de
Bu neydi? Jip miydi?
Evet.
Tamam. Aldım.
Jip ve pembe ve
Önce hangileri yarışıyor?
bunlar. Jip itfaiye yarışı.
Hadi.
1, 2, 3.
Wow.
İkisi de
Kırmızı kazandı. İtfaiye kazandı.
ne?
Şimdi sırada hangisi var?
Ben jip kazandığını zannediyorum. 1, 2, 3.
Oo, yarış arabası ama yalnız indi o. Tamam, şimdi sırada ne var?
Üçü birden.
Üçlü yarıştıracaksın yani. Hadi bakalım.
Şimdi üçü birden. Hepsi arkadaş bunların. Şimdi sıra bende.
Arkadaş tabii. Hadi bakalım.
Tren geliyor. Çuf çuf.
<laughs> Çuf çuf tren, topla bakalım arabalarını.
Sen de bana yardım et tren.
Edeyim bakalım ben de.
Ben şunlara yardım.
İtfaiye arabası, yarış arabası.
Ben bunlara yardım.
Bir tane daha al, ben hepsini toplayamam.
Ben mavisini alacağım.
Onu da sen al.
Mavi, mavi, mavi.
Tamam, al.
Sen de onu al.
Hop, bunu da aldım. Düştü. Mavi arabanın yardıma ihtiyacı var.
Ben hadi.
Yiğit Uraz kurtardı onu. Hadi bakalım. Koyduk arabalarımızı.
Şimdi şimdi itfaiyeye jip kazanacak kesin.
Hadi evet.
1, 2, 3. Yarış başlıyor.
Başlasın yarış.
<laughs>
Öyle fırlatırsan yarış olmaz ki. Sen bırakacaksın, onlar kendi yarışacaklar.
O zaman yeniden ver, yeniden yapayım.
Hadi vereyim yeniden ya.
Ben kayıp ayayım mı?
Hayır, ben verdim. Al bakalım.
İşte. 1, 2, 3. Yarış başladı.
Hadi. <clears throat> 1, 2, 3. Oo, kırmızı kazandı itfaiye.
Ya hep kırmızı kazanıyor. Bir daha yapacağım.
Evet.
Bu sefer jipi hızlı yapacağım.
Tamam, bir daha yap. Tamam. Jipi mi hızlı bırakacaksın?
Çünkü hep itfaiye kazanıyor.
Al bakalım.
Ben jipin kazanmasını istiyorum. 1, 2, 3.
3. <laughs> Ama onu fırla.
Jip kazandı!
<laughs>
Jip kazandı.
Jip kazandı demek. İtfaiye elinde duruyor. Tabii ki jip kazanacak.
Kim kazandı?
<laughs>
İtfaiye kaybetti.
Hadi diğerlerini yarıştır bakalım.
Şimdi kamyoneti maviye. 1, 2, 3. Ben mavi kazanmasını istiyorum. O yüzden şuradan mavi kazandı.
Ama öyle olmaz, haksızlık olur. İkisini aynı anda bırakman lazım.
Kamyonet kazandı. Şimdi bir yarışmasını yapıyorum. Şimdi yine 3'ü atacağım. Çünkü pembe tek kalmasın diye.
Tek kalıyor değil mi? Tamam, anlaştık.
Çünkü arkadaşı yok onun. 1, 2, 3.
Oo.
2, hepsi kazandı.
Hepsi. Şimdi sen de kay bakalım.
1, 2, 3. Kesin arabaya kazanmadı. Ben kazandım.
Şampiyon.